Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Ha, günaydın Barış Bey, günaydın Hakan Bey. İyi yayınlar.
Günaydın hocam.
Çok teşekkürler. İzninizle bir yurt dışından başlayayım, sonra içeriye gelelim. E, iki tane, hatta belki üç tane majör gelişmeden bahsedebiliriz. Bir tanesi yarın gelecek Amerika'da enflasyon, yurt dışı için söylüyorum. E, Trump'ın tarifelerle ilgili e, hala aslında çok netlik olmaması. Çünkü Çin'le yarın bir son süre doluyor.
Öyle.
Bir son tarih vardı. Ama biz daha önce aylar önce Çin-A B D anlaştı haberlerini de görmüştük. Ama tam olarak anlaşamamışlar gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Müzakere devam ediyor. Avrupa Birliği bir imza atılmış değil. Bir yüzde on beş çıktı ortaya. Avrupa Birliği'nden milyarlarca dolar yatırım sözü geldi.
Hı hı.
Ama orası tamamen bağlandı mı ondan da emin değilim.
Hı.
Hindistan'a yüzde elliye çıkardı Rusya'dan petrol alıyorsun diye. Ya hala büyük bir belirsizlik var. Yarın A B D'de enflasyon gelecek ve Fed'den de faiz indir baskılarıyla e, karşı karşıya bir Powell var. E, bu yurt dışı tarife, enflasyon e, denklemini hocam nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani biliyorsunuz Nisan'dan itibaren başladı aslında bu tarife artışları. O, o dönemden itibaren Mayıs, Haziran, Temmuz'da etkisini görmedik enflasyon üzerinde çok fazla. Ama şu anda ortaya çıkan aslında son veriler, e, e, istihdam tarafındaki veriler yavaşlamaya doğrudan işaret ediyor. Ama bir yandan da enflasyon beklentisi hala var. Şimdi bu ay yani Temmuz'da sıfır virgül üç civarında ve biraz üzerinde gelirse aylık enflasyon, bunun bir sorun biraz daha yukarı yönlü, e, sıfır virgül üçün üzerinde gelirse yukarı yönlü bir e, ivme başlangıcı olarak yorumlanabilir. E, ama her durumda e, Fed üzerindeki indirim baskısı devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü istihdam tarafındaki revizyon çok güçlü. İstihdam tarafındaki revizyon, aşağı yönlü revizyon güçlü olduğu için bunu, o, o anlamda e, Fed üzerinde baskı devam edecek ve Fed'in Eylül ayında bir indirim yapma ihtimali hala yüksek. Ama bunun yüzde sıfır elliden çok sıfır virgül yirmi beş baz puan olması şu anda bana daha makul gözüküyor.
Haziran'da iki yüz elli sekiz bin kişilik bir aşağı revizyon yapıldı
Evet.
Evet.
istihdamda. Temmuz zaten beklentiyi yakalayamadı ama ondan önceki iki ayın yanlış açıklandığı ya da yanlış hesaplandığına dair çok ciddi tartışmalar oldu. O, o veriyi açıklayanın başındaki ismini de hocam görevden aldı Trump.
Evet, yani bugüne kadar ger- gerçekleşmeyen bir konu bu. E, Trump döneminde Amerika her zaman yenileri görecek. Yani bir kurumsallıktan uzak. Geçmişte de resesyon başlangıçlarında bu tür revizyonlar olabiliyordu. Belki bu kadar büyük değil ama yine de ciddi revizyonlar oluyordu. E, o O anlamda bu tek başına büyük bir hata olarak görmek de bunu doğru değil. E, bu işin veri toplamanın doğasında olan bir konu bir ölçüde. Ama o doğrudan görevden almak, e, bunu zaten demokratlar atamıştı. İçerideki benim e, ekonomik programımı eleştir, yani bir ölçüde baskı yaratmak amaçlı yapıldığını söylemesi Trump'ın. E, yani o zaman devlette sadece kendi güvendiği insanları ataması ve geri kalan herkesi dışarıda bırakması gerekiyor. E tabii bu biraz e, popülist e, politikacıların yaklaşımı dünyada farklı ülkelerde görüyoruz. Göre geldik, son on yılda daha da fazlasıyla görüyoruz. Amerika'da bundan etkisini, bunun etkisini görecek bence önümüzdeki dönemde.
Evet. E, yurt dışına dair var mı?
Yurt dışına dair
Putin, belki Putin'le de bir görüşme hocam, son
tabii.
Ha,
olarak onu soralım. Onun hem ekonomiye hem Türkiye etkisini de değerlendirmenizi rica ederim.
o, o bir, yani ben onu, yani barış süreci özellikle Zelenski'den, Zelenski'den gelen e, olumsuz tepki, yani toprak karşılığında barışa çok olumlu yaklaşmaması, bir ölçüde de Avrupa tarafından bunun destekleniyor olması, yani Trump-Putin görüşmesini şu anda bir ölçüde limboda bırakıyor. Yani hemen barış gerçekleşecek dememiz için bir zemin yok gibi ama Trump bu, yani son dakikada farklı, yani başkan yardımcısı da galiba bu hafta onun toplantı öncesi, cuma öncesi Avrupa'da görüşmelerde bulunacak. Yani o anlamda e, geri planda bazı ön, farklı alternatifler devreye girip çok daha küçük çaplı toprak karşılığı, yani Putin'in beklediğinden daha düşük toprak değişimi karşılığı bir barış anlaşması imzalanabilir. Yani bunu bunun o zaman etkisi ne olur? Tabii ki bizim bizim açımızdan e, borsada olumlu etkisi güçlü olacaktır. Ekonomi açısından da tabii ki ihracatımızda bugüne kadar Rusya'ya e, yapılamayan bazı kale, sektörlerde, inşaat, bağlı, cam ve petrokimya farklı sektörlerde bir ölçüde ihracatımıza biraz artış sağlayabilir. Ama bunu çok büyük çapta ekonomimizi etkileyeceğini varsaymak, daha sektörel etkileri olacağını düşünmemiz doğru olur diye düşünüyorum. Türkiye açısından.
Burada hocam arka planda ne işliyor acaba? Yani hangi fikir öne çıkıyor? Hani Trump ya Rusya e, Ukrayna savaşını evet bir günde çözemedim ama biraz zaman aldı ama çözdüm işte filan gibi ortaya çıkmak mı istiyor? Ee, Rusya'yı bir şekilde Çin'den e, farklılaştırabilmek için Rusya'yla zımni de olsa bir anlaşmaya varmak, onu kendi rotasına mı çekmek istiyor? Yoksa e, yani Rusya'yı çünkü zayıflatmak istediği de bir yanda Amerika'nın e, özel, yani yıllardır süren politikası. Nedir sizce bunun arkasındaki ana fikir? Yani şu anda samimi olarak barış için uğraşıyor mu Trump? Sanki öyle görünüyor.
Bence uğraşıyor. Nobel ödülünü almak istiyor bir kere. Biliyorsunuz aday aday. Şimdi e, yani Azeri Ermeni barışını sağladım dedi bir geçtiğimiz hafta. O çok küçük tabii ki ve zaten bir ölçüde orada sorunlar çözümlenmişti. E, sadece bir el sıkışması e, onun bulunduğu ortamda oldu. Ama bence tabii ki bir Rusya-Ukrayna barışını sağlayabilirse, gerçek kalıcı bir barış, o zaman e, Nobel adaylığının barış ödülüne aday gösterilme ihtimali yüksek. Yani Trump buna değer veriyor. Bunun için bile yapabilir. Ama Rusya Rusya'yı Çin'den koparmak bana göre o kadar kolay değil. Yani çünkü ekonomik olarak hem petrol satışı, satışı anlamında, e, değerli kaynaklar anlamında, yani emtialar anlamında da Çin çok önemli bir müşterisi ve teknolojiye de ulaşımını sağlıyor Rusya'nın. O anlamda uzun dönemde Rusya'yı koparmak mümkün değil. Yani Putin'den sonra belki olabilir ama Putin Rusya'sında e, onu koparmak, ama Rusya zaten Rusya'yı güçsüzleştirmek gibi bir mantığı da olamaz. Zaten Rusya eski gücüne sahip değil. Ekonomik olarak bir güç olması en azından Amerika ile boy ölçüşebilecek bir güç değil. Ama Çin'le birlikte olursa tabii ki Amerika'nın işini zorlaştıracak bir e, güç o anlamda. Yani o ikili arasındaki ilişkileri biraz daha zayıflatmak bu barış görüşmesiyle biraz daha mümkün olabilir. Ama uzun dönemde Çin'den tamamen koparmasını ben o kadar kolay görmüyorum Rusya'yı.
Bugün Zeynep Gürcanlı da yazmış. Alaska zirvesinin asıl anlamı diye Hakan abi.
Evet.
Girişini ve çıkışını okuyacağım yazının devamını merak edenler hem gazeteyi alıp ya da online'da okuyabilirler.
Hı.
Amerika'nın büyük stratejisi sır değil diyor. Rusya'yı zayıflatıp etkisizleştirmek, ardından hem ekonomik hem de savunma alanındaki asıl rakip Çin'le ilgilenmek demiş. Sonunda da e, A B D Moskova'yı daha da sıkıştırmak için Rus petrol ve doğalgazına ek vergi getirdi. Trump'ın Hindistan'a ek vergi getirmesi de yine Yeni Delhi'nin Rusya ile girdiği petrol doğalgaz alışverişini bitirmekle doğrudan ilgili. Avrupa Birliği ise Rus petrol ve gazını tamamen yasaklamanın peşinde. Rusya'ya Ukrayna Savaşı'nın maliyeti hatırlatılıyor bu adımlarla demiş. Alaska'da bu hafta yapılacak Trump-Putin zirvesi bu şartlarda gerçekleşecek. Bakalım ne çıkacak demiş. Ee, Hindistan'a ek yüzde yirmi beş koydu Rusya'dan petrol alıyorsun diye, ki Rusya'nın üçüncü müşterisi petrol satışında.
İki.
Ee, iki mi? iki.
İki. Üç biziz.
Pardon, üç Türk, üç Türkiye'ydi.
Bir Çin.
Doğru söylüyorsun. En büyük müşterisi de Çin. Onu da oraya da ek vergi getirebilir diye böyle Amerikan basınında haberler çıkıyor.
Çin.
Rusya'dan petrol alıyor diye. Hocam içeriye gelelim. Hakan abi nasıl gelelim? Enflasyon raporuyla mı?
Bence enflasyon raporunda ne, neler bekliyor hocam?
Peki.
Yani hangi mesajların verilmesini bekler? O soruyla gelelim isterseniz.
Buyurun.
Yani ben enflasyon raporunda bugün e, bir revizyon beklemiyorum bu yıl sonu hedefinde. Yine yüzde yirmi dokuz korunacaktır gibi diye, diye düşünüyorum. E, çünkü yani daha doğrusu üst sınır olarak yüzde yirmi dokuz, e, yirmi dört artı beş anlamında. E, çünkü şu anda yani genel beklenti ve benim de yüzde yirmi dokuz otuz civarında bir enflasyon yıl sonu itibariyle, e, eğer herhangi bir içsel, siyasi ya da başka bir şok olmadığı varsayımı altında bu hedef tutturulabilir bu yıl için. E, ama gelecek yıl tartışmaları gündeme gelecek. Ama onun için de gelecek yıl revizyonunu bugünden yapar mı? Ona emin değilim. Ekim'de yapma ihtimali, yani bir sonraki e, ya da Kasım'da bir sonraki enflasyon raporunda yapma ihtimali söz konusu. E, yani gelecek yılla ilgili ta- tahminlerse üst sınır yüzde on sekiz. Yani yüzde on iki bant olarak baktığımızda artı eksi altı gözüküyor. E, o yüzde on sekizi tutturmak e, bana göre oldukça zor. E, yani yüzde yirmilerde bir yerde, yüzde on dokuz, yirmi, yirmi bir o civarda olma ihtimali daha yüksek. Ama şu andan ben yine yüzde on ikiyi koruyup yüzde on sekizi de şimdiden tutacaklardır diye düşünüyorum. Yani gelecek yıl içinde yüzde on sekiz hedefi e, devam edeceklerini tahmin ediyorum.
Programın da açıklanmasını, yani revizyonunu beklerler, yani yeniden
Hı.
Tabii ki.
şekillenmesini beklerler diye de düşünülebilir.
Tabii.
Ya hocam bu garip değil mi? Biz artık enflasyon tahmini derken hedefi geçtim.
Doğru, kesin.
Hedef beş de hep o zaten tutmuyor. Hep üst bandı konuşuyoruz. <laughs> Yani bu sene yirmi dokuz tutar mı tutmaz mı? Ya yirmi dokuz değil ki bizim hedef. O hedefin üstü, üst bandı. Hedef yirmi dört. İşte seneye siz güzel ifade ettiniz. Seneye on iki ama ya üst on sekizi konuşuyoruz. E ne güzel o zaman yani e, Hakan abi bu bandı açalım. Aralığın içine hemen koyalım. Zaten de az buz değil aralık. Mesela bandın altını niye hiç konuşmuyoruz? on dokuz bu sene. on dokuzu yakalayalım. <laughs> Niye yirmi dokuza bakıyoruz?
E, ama bel- bizde belirsizlik,
Yani hocamı güldürdün yani.
Ama yani bilmiyorum.
evet, belirsizlik aralığı hep üst tarafa doğru çalışıyor diye düşünmek lazım. Belirsizlikler e, özellikle şoklar geldiği zaman enflasyonu daha da yükseltme eğilimi olduğunu düşünmek lazım. Yani e, e, bir gün mesela maliye tarafından hiç görmediğimiz bir şekilde ciddi boyutta bir sıkılaşma olsa da enflasyon dinamiklerini özellikle hizmet ve dış ticarete tabi olmayan sektörlerde enflasyon dinamiklerini ciddi boyutta kontrol edebilseydi, o zaman belki daha yüzde yirmi dörde yakın bir rakamları görebilirdik. Ama uygulanan politikalar ne yazık ki buna izin vermiyor.
Hocam benim gördüğüm, e, siz de mutlaka temaslarda bulunuyorsunuz. E, yani bir yandan bir sakinlik var. İşte bir, e, bir enflasyon düşüş sürecine girmiş. E, ona paralel olarak da faizler de aşağıya inecek. Bu beklentiler ana beklentiler olarak hakim ve bir umut da yaratıyor doğrusunu söylemek gerekirse iş dünyasında. Ama bir yandan da şirketlerin içi kıpır kıpır. Hani öyle pek tatil havası falan yok. Maaşlar nasıl ödenecek? Nasıl <clears throat> bu süreçten çıkılacak? Kredi faizleri, alınan kredi, yani alabilen krediyi faizlerini ödemekle ilgili sorunda. Alamayan, ya faizler düşecek ama ben bugün bu krediye ihtiyacım var, onlar da hala çok yüksek diye bir e, sarmalın içerisinde, yani baktığınız zaman hasarların gerçekten en belirginleştiği dönemlerden birini yaşıyoruz.
Hı hı. Sanayi odaları hiç olmadığı kadar yüksek sesle açıklama yapıyorlar.
Evet, hem e, Seyit Ardıç e, benz-, bu yönde açıklama yaptı, hem İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan, Tim Başkanı, yani ki hani Erdal Başkan böyle daha iyimser ve ılımlı açıklamaları ön plandadır genellikle.
Tim başkanı.
Yani alarm zilleri çalıyor cümlesini kurmak hakikaten bir, bir şey hissetmiş ya da görüyor olması lazım ki orada da bir sıkıntı var işte.
Yok sab... Hmm.
Baktığımızda P M I kırk beş virgül dokuz olarak gerçekleşti. Yani, e, yani bir şey söyleyeceğim, yanlış anlaşılmasından korkuyorum ama hani kurbanın gözü patlamadan dereye su gelecek mi hocam? Ne dersiniz? Yani bu, e, süreci, e, sanayi böyle çok büyük kan kayıpları, büyük. Bugün gene mesela savunma sanayinden bir konkordato haberi aldık. E, evet evet yeni e, Ata, e,
Onu duymadım ben. Ha, evet.
Ata'dan ki yetmiş yıllık bir firmadır e, baktığımızda.
Hmm. Evet.
Ne dersiniz, ne hissediyorsunuz? Sizin temaslarınızdan ortaya çıkan e, sonuçlar nedir?
Yani dereye su gürül gürül gelmeyecek. Yani dam çok daha cılız olarak geleceğini düşünüyorum. Kurbağanın gözü patlamadan dediniz. Doğru, haklısınız. Sıkıntı çok var ama yani burada mesela son geçtiğimiz hafta alınan karar, e, KOBİ tanımının değişmesi, bir milyar liraya çıkartılması e, bir ölçüde. Yani o tabii ki beş yüz milyon ila bir milyar arasındaki şirketleri biraz KOBİ tanımına sokup KOBİ kredilerine erişimini sağlayacak. Ama o zaman şunu da düşünüyorsunuz. E, yani siz aylık olarak KOBİ kredilerinin artış oranını Sınırlamışsınız. E şimdi oraya daha çok talep var. O zaman beş yüz milyonun altında kalan kesim daha da sıkı, sıkıntıya girecek. Yani krediye ulaşması e, daha da zorlaşacak. Onun için benim beklentim önümüzdeki haftalarda biraz bu makro ihtiyati tarafta biraz gevşeme olabilmesi, KOBİ kredilerinin biraz gevşetilmesi biraz daha rahat, rahatlatabilir. Yani siz tanımı genişlettiğiniz zaman e, bir ölçüde e, oraya o zaman KOBİ'ler daha da artıyor. O zaman KOBİ sayısı artıyor. KOBİ'ler, e, KOBİ kredilerine talep daha çok artıyor. E, almak, KOBİ, gerçek KOBİ'lerin ya da küçük şirketler gerçek anlamda onların krediye erişimi zorlaşıyor. Yani kredi için rekabet daha da artmış oluyor. E, yani makro ihtiyati tedbirlerde biraz daha bir gevşeme olabilmesi o açıdan rahatlatacak e, bence e, reel sektörü. Kurdaki artış son aylarda biraz daha hızlanması, Euro'dan da kaynaklanan ve ihracat iklim endeksinin iyiye gitmesi, yüksek olması, ellinin üzerinde olması. Bunlar tabii ki iyi haberler, ihracatçı açısından iyi haberler. Ama yani enflasyonla mücadele devam edecekse ki bu sene edecek, gelecek sene de edecek gözüküyor. Her ne kadar Bay, e, Sayın Nebati ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu toplantı acaba geleceğe yönelik hazırlıklar, ne gibi hazırlıklar konuşuluyor diye düşündürse de bizleri e, bir ölçüde eski ekonomiden sorumlu bakan Sayın Nebati'den bahsediyorum. E, o anlamda e, ben gelecek yılda enflasyonla mücadelenin devam edeceğini ve artık iki bin yirmi altı sonunda da e, siyaset e, normal akışına geçip seçime doğru hazırlık yapılacağını düşünüyorum. Onun için gelecek yıl enflasyonla mücadelede son yıl bana göre e, ve yüzde on sekiz, yirmi, yirmi bir civarında bir enflasyonla biz seçim dönemine tekrar giriş yapacağız. Ama e, iki bin yirmi birdeki hatalar tekrarlanmayacak diye, diye düşünüyorum. iki bin yirmi birde hatırlarsanız çok yüksek, e, yani arada yaklaşık on sekiz ay kala, on yedi ay öncesinden e, hükümet gaza bastı, kredi genişlemesini yaptı ve o bizi ciddi bir enflasyonist sürece götürdü. Yani yüzde on dokuz yirmilerden enflasyon yüzde yetmişlere çıktı. Yani o anlamda o hatalar yapılmayacak ama yine de biz tek haneleri göremeyeceğiz. Onu kesinlikle bugünden söylemek lazım. Bütün e, dar gelirli, orta gelirli vatandaşlarımızın çektiği sıkıntılara rağmen e, bir ölçüde fiyat istikrarı sağlanacak mı? Tam olarak sağlanmış olmayacak o anlamda. Fiyatlar artmaya devam edecek. Daha işte yüzde yetmişlerde değil de yüzde yirmilerde artacak. O anlamda da yani ve tabii ki reel sektörün çektiği sıkıntılar da. Yani bu siz de konuşmalarınızda söylüyorsunuz. Sanayi aslında bu ülke için yani her en sıkıntılı dönemde bile bizi çıkışa götüren sanayi. iki bin bir sonrası döneme baktığınızda Gümrük Birliği'nin de etkisiyle sanayi hızlı bir çıkışı yakalamamızı, yani beş altı yıllık dönemde yüzde yedinin üzerinde büyüme hızı sağlamamızı sağladı. Sanayisi olmayan bir Türkiye, sanayisi güçsüz olan bir Türkiye, ne yazık ki hem yabancı sermaye çekmek konusunda hem istihdam yaratma konusunda ne yazık ki ve teknoloji tabii ki geliştirme konusunda yap-, gerekli gerekenleri yapamayacaktır. O anlamda sanayinin daha da sıkıntıya so- bu program sanayiyi çok sıkıntıya sokan bir program. Nedeni de çünkü çok uzun dönemde biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Yani uzun döneme yayılmış bir enflasyonla mücadele. O, oysa başlangıçta daha çok daha güçlü para ve maliye politikası uygulanabilseydi, tek başına para politikası olmayıp da maliye politikası da sıkılaştırılabilseydi, o zaman enflasyonla mücadele evet biraz daha şok terapi olacaktı. Ama şok terapi hastayı öldürmeden hastayı daha çabuk iyileştirecekti. Şimdi hasta, hastanın iyileşmesi zaman alıyor. Yani enfla-, enflasyonun düşmesini hastanın iyileşmesi olarak kabul ettiğim zaman zaman alıyor ve tam hasta ayağa kalkmadan yine biz hastayı sen yatakta yatmaya devam et diyeceğiz. Seçim dönemi geldi, biz yine gaz veriyoruz harcamalara diyeceğiz. Yani Türkiye'nin ye-, yeni dönemde bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bu tür, e, siyasi rekabet, e, anlamında bak, her ne kadar kısıtlı bir siyasi, demokratik siyasi rekabet kısıtlı da olsa enflasyonist süreç tam olarak kontrol altına alınabilmiş değil. Ben işte bu seçim sonuna, önümüzdeki seçime kadar da alınabileceğini sanmıyorum.
Hocam ya ufak bir şey ekleyeceğim ee, izninizle, süremizi de yavaş yavaş e, tamamlıyoruz ama ya dedik ki bu program en çok sanayiciyi etkiliyor olumsuz, değil mi? E, dönüyorum, e, vatandaşı da en çok olumsuz etkiliyor.
Evet.
Şimdi ne sanayici memnun, ne işveren memnun, ne ihracatçı memnun, ne de vatandaş sabit gelirli e, sıradan e, işte insanımız memnun. Bu, bu ikisi nasıl oluyor? Yani bir tarafın, değil mi? Yani memnun olan kim burada? Herkes mi bu işte yükü, bu böyledir mi yani? Herkes yükü sırtlanır mı? Ama işte kamu diyoruz, kamu da diyor ki buyurun, özür dilerim, buyurun.
Ya ben orada tabii şey sektörel olarak söyledim. Sektörel olarak reel sektör, yani sanayicinin sıkıntı sektörler açısından baktığımızda e, hizmet sektörleri görece bu dönemde daha az etkilendi. Şimdi yavaş yavaş, yani turizm bu sene etkileniyor. Bunun nedeni biraz daha farklı belki ama e, yani sanayi baştan itibaren rekabet gücü açısından baktık, kuru kontrol altına almak aldığımız andan itibaren e, yani asıl para politikasının doğrudan etkisi sanayi üzerinde çok daha güçlü oldu. Ama maliye politikası iç talebi kontrol etmekte biraz daha destek olabilseydi o zaman hizmet sektörleri ve dış ticarete tabi olmayan sektörlerde bundan biraz daha yavaşlayacaktı. O zaman yani bir uçak düşünün, bir motor yavaş çalışıyor, bir motor hızlı çalışmaya devam ediyor. Bu uçak pek dengeli uçamaz yani elbette ki. Böyle bir durumdan bahsediyoruz. Ama Vatandaş dediğimiz zaman da gelir dağılımına bakmak durumundayız. Yani orta ve alt gelir grupları buradan zarar görüyor. Ama üst gelir grupları bir ölçüde mevduatını çok rahat yüksek reel faizlerle mevduatını bir ölçüde tasarruflarını değerlendirebilen haneler, gayrimenkule sahip haneler, onlar yine kazanmaya devam ediyor. Reel gelirleri olumsuz etkilenmiyor. Onun için bir ölçüde ikisi, hani gelir dağılımı ve haneler açısından baktığımızda vatandaş dediğimiz orta ve dar gelirli vatandaş sıkıntıyı çekerken e, tabii ki üst gelir grupları bundan çok etkilendiğini söylemek zor.
Hocam çok doğru söylediniz yani. Mevduat, K K M bunlar yani
Bir de kira gelirleri de önemli. Yani kira gelirleri yükseldi, büyüdü bu dönemde.
evet, kira enflasyonu ya yüzde dört yüz Türkiye dünyadaki.
Yani tabii bu arada em, emlak vergisi, pardon giriyorum, emlak vergisindeki artış konuları mesela, değil mi?
Buyurun.
Bugünlerde en büyük sıkıntılarımızdan birisi bu. Bana göre emlak vergisi arttırılmalı ama bir anda böyle on kat arttırmak, tek yani tek evi olanlar bu kadar artış yapmak bana doğru, doğru gelmiyor. Ama çok evi olanlarda kademeli olarak artan emlak vergileri olabilir. Bu çok mantıklı. Nasıl gelir vergisinde dilimler var, emlak vergisinde de bu dilimler olabilir. On, bakalım o gündemimize gelecek mi? Ona da tabii tepkiler olacaktır mutlaka. Ama gündeme gelmesi gerekiyor bir noktada diye düşünüyorum.
Şu an tabii dava süreçleri de var, itiraz süreçleri var.
Evet.
Bu sadece ev sahiplerini de ilgilendirmiyor. Şimdi öyle bir algı oluşuyor. Bu kiracıyı da ilgilendiriyor. Onu söyleyeyim. Yani ev sahibi onu ödemez. Hakan abi sekiz bin liradan seksen bin liraya çıkıyorsa o emlak vergisi bir şekilde kiraya yansır.
Yansır. Bir,
Yani o ben kiracıyım, rahatım, bu olmaz öyle o iş.
bir şekilde de yansır,
Da.
<laughs> Gerçek şekilde de yansır.
birkaç şekilde de yansır yani.
Evet.
<laughs>
Peki hocam çok teşekkürler. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa e, güzel bir gün diliyoruz, güzel bir hafta diliyoruz.
Yok. Ben de size güzel, güzel bir hafta diliyorum.
Tekrar gör.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere Hakan Bey ve Barış Bey.
Aklınıza sağlık. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar, sağ olun.
Profesör Doktor.